Evet çocuklar, ikizkenar üçgen konusuna başlıyorum. Yine geçen haftanın e, ilginç sorularından bir tanesiyle karşınızdayım. A B C ikizkenar üçgeni B köşesinden tutulup D C boyunca katlanınca B üssü A C olmaktadır. Yani şekil birdeki de aynı işlemi yapalım. Burası B üssüne dönüşmüş. A B ile A C birbirlerine eşit olarak verilmiş. Yani şunlar şöyle birbirlerine eşit olarak verilmiş. Tepe açısı yirmi altı. Dolayısıyla A D B üssü açısı, yani şu açı kaç derecedir diyor. İkizkenar üçgenin tepe açısı yirmi altı ise yüz seksenden yirmi altıyı çıkarttığımda yüz elli dört derece kalır. İkizkenar üçgenin iki taban açısı eşit olduğundan dolayı ben yüz elli dört ikiye böldüğümde her bir açının yetmiş yedi derece olduğunu görürüm. yetmiş yedi ve yetmiş yedi. Dolayısıyla katlamadan dolayı bu açının da ben yetmiş yedi olduğunu görebilirim. Bu, bu şekilde katlandığı için. E, o halde X açısıyla yirmi altı derecenin toplamı, yani iki iç açının toplamı A D B üssü üçgeninde bir dış açıya eşitti. Dolayısıyla X buradan yetmiş yediden yirmi altıyı çıkarttığımda elli bir derece olarak bulunur.